Türkiye'nin tarım başkenti Mersin'de sıra dışı bir başarı hikayesi yazılıyor. Yıllardır yaz aylarında yol kenarlarında satılan, halk arasında kaynana dili olarak da bilinen dikenli incir, şimdi katma değerli ürüne dönüştü. Toprağa inat, susuzluğa direnen bu meyve ilk kez dondurma oldu.
Öncelikle bu ürünü değerlendirmesinde dondurmasından başladık. Ee, organik e, keçi sütü ve e, hurma e, şekerinden güzel bir dondurmamız e, dondurmamızı elde ettik öncelikle.
Tarsus Ticaret Borsası'nın girişimiyle geliştirilen projede dikenli incir organik keçi sütü ve hurma şekeriyle buluştu. Ama bu proje damakları şenlendirmekle kalmıyor, kırsalda üreticiye yeni umut da oluyor.
Bunu dönüştürüp keçi sütüyle harmanlayıp doğal bir tat bize sunmaları muhteşem bir avantaj.
Mersin'de yirmi beş bin tonun üzerinde üretimi yapılan dikenli incir, kuraklığa meydan okumasıyla bilim insanlarının da ilgisini çekiyor.
Yaprağın üstündeki tüm e, yaprağından meyvesine kadar, meyvesinden çekirdeğine kadar her şeyi değerlendirilebilen e, bir tür sanayi ürünü. Dikenli incir e, iki bin on sekizde Sicilya'ya gittiğimizde Avrupa Birliği'nin dahi susuzluğa karşı, özellikle e, iklim krizine karşı bunu e, desteklediğini gördük.
Çünkü bu meyve ne sulama istiyor, ne gübre, ne de ilaç. Tam bir ekonomik kurtuluş meyvesi. Proje koordinatörü ve Tarsus Ticaret Borsası Başkanı Mustafa Teke, dikenli incirin önemini şöyle anlattı.
Burada da zaten e, ilaç, gübre ve su istemeyerek bir meyve üreten ender ürünlerden havanın e, rutubetiyle size e, ürün veriyor, meyve veriyor. Özellikle iklim krizine su istememesi, ilaç ve gübre istememesi çıkış noktamız oldu.
Hasat Ağustos'ta başlıyor, Aralık sonuna kadar sürüyor. Mersin'in dağ köylerinde kadınlar ve üreticiler için ek gelir kaynağı olan dikenli incir, bu projeyle tarımsal kalkınmaya yeni bir kapı açacak.